Dün akşam yalnız mıydın Tuncer abinin yerinde?
Hı.
Hayret. Nasıl yalnız bıraktı seni Şeref komiser?
Yok ya, görüştük görüştük de az görüştük. Kız arkadaşı varmış evde.
Vay. Kız arkadaşım varmış.
Söylemiyordu da kız hapşurdu bunun yanındayken ben öyle farkına vardım. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Lan şuna bak be. Bizim içimiz dışımız bir. Ağzımıza ne geliyorsa söylüyoruz. Herif fermuarı çekmiş ağzına kadar. Kendisi bilir. Hayırdır, niye baktın zaten?
İşim var, gideyim ben artık.
Dur daha ya, şunu iyi arkandan ağlar bak ha.
Yok yok. Gideyim ben, sen de işine bak.
İyi hadi. Hadi Allah'a emanet kardeşim.
Demet, ne haber kızım? Ne o, ben geldim diye mi kaçıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. İyi gördüm sizi de.
İyiyim. Bu hafta sonu daha iyi olacağım inşallah.
Hafta sonu bir şey mi var?
Kuzey söylemedin mi?
İyi. E sen diyordun acelem var diye, niye hala buradasın?
İşim var benim, gideyim. İyi günler.
Hadi güle güle kızım.
Merhaba.
Merhaba. Kuzeylere mi?
Evet.
Ben bırakayım seni istersen.
Tamam.
Hayırdır? Arabasızsın bugün.
Arkadaşıma vermiştim. Oya'ya yani.
Anladım. Nasılsın bakalım?
İyiyim. Sen?
İyi, aynı. Bizim cephede değişen bir şey yok. Ne oldu?
Hiç.
Ne güzel değil mi ya? Sami amcanın nişanına gidiyoruz hep beraber.
Nişan değil, tanışma merasimi.
Aman canım neyse işte. Tanışma manışma. Güzel mutlu bir gün ya işte. Hepimiz bir aradayız. Sağ olsun ayırmadı beni de çağırdı. Çok mutlu oldum.
Kız arkadaşını da getirseydin memnun olurdu Sami amca.
Kimi?
Kız arkadaşım varmış. Kuzey söyledi.
O mesele öyle değil işte.
Güneyde olsa çok iyi olacaktı ama...
Meyve suyu.
Olmaz, bir kere istedin.
Madem evde meyve suyu yok, neden ikram ediyorsun?
Ya sen ne geveze bir bebesin ya.
Bebe deyip durma.
Elini tut, elini.
Ver bakalım elini. Baba öyle istedi. Kaça gidiyorsun sen?
Eski sisteme göre mi, yeni sisteme göre mi?
<laughs> Sen bana olurunu söyle.
Dörde.
Hadi. Aferin sana.
Çok yakışıklıymış Kuzey.
Yani kime çekmiş?
Hem sakin, iyi bir çocuğa benziyor.
Çok sakindir, çok. Gel. Gel şunu.
Kuzey bu olanları duysaydı ne yapardı ben tahmin bile edemiyorum.
O yüzden hepsini anlatmadım ya zaten.
İyi ettin. Ne olacak peki şimdi? Simay yani sende kalamaz. Eninde sonunda öğrenir Kuzey.
Vallahi düşünüyoruz bir şeyler. Ben arkadaşlara falan haber verdim. Bir iş bulacağız ona. Sonra da kalacak bir yer bulacağız elbet.
Anladım.
Ya ben evde de kalmıyorum zaten. Huzursuz oluyorum. Şöyle bir gidiyorum, kontrol ediyorum. Sonra gidiyorum arkadaşlarda falan kalıyorum.
Anladım.
Kız arkadaşım yok yani anlayacağın.
Yanlış anlama beni. Ben hesap sormak için falan söylemedim onu. Sadece Kuzey bir anda kız arkadaşı falan deyince canım yandı biraz.
Demet, sen ne diyorsun?